Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın yeni videosu ile karşınızdayım. Videolarımla tarihe ve gizlenmiş sırlara birlikte ışık tutmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve beni diğer uygulamalardan da takip etmeyi unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Bu şehir iki bin yıldan uzun süredir dünyanın kalbi. Üzerinde üç büyük imparatorluk yükseldi, her birinin ardında muazzam bir miras bıraktı. Ama bu mirasın en çarpıcı, en rahatsız edici kısmı asla ışık görmedi. Bu, saraylarda yazılan tarih değil. Bu, o sarayların temellerinin çok daha altında, zifiri karanlıkta saklanan bir tarihin fısıltısı. Ayaklarınızın tam altında, haritalarda yeri olmayan, resmi kayıtlardan silinmiş ve binlerce yıldır ışık yüzü görmemiş bir dünya var. Yüzlerce kilometrelik tüneller, mühürlenmiş kapılar ve kurbanlık sütunlar. Bizans'ın korktuğu, Osmanlı'nın derin bir sır gibi sakladığı, Cumhuriyet döneminde ise teknik aksaklıklar bahanesiyle aceleyle kapatılan tüneller, bugün Yerebatan Sarnıcı'nın o bilindik turistik cazibesinin çok ötesine geçiyoruz. Medusa'nın bile gözlerini kaçırdığı, bilimin açıklamakta zorlandığı, tarihin ise kasıtlı olarak unutturmaya çalıştığı o büyük sırrı deşifre etmek için buradayız. Hazırsanız tarihin en karanlık, en klostrofobik labirentine iniyoruz. Gördükleriniz ve duyacaklarınız bu şehre bakış açınızı sonsuza dek değiştirecek. Abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu hikaye paylaşıldıkça gücünü bulacak. Hadi başlayalım. Her şey, bugüne kadar bize anlatılanın çok ötesinde bin beş yüz kırk beş yılında başladı. Fransız seyyah, doğa bilimci ve Bizantolog Petrus Gyllius, Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentine kayıp Bizans kalıntılarını bulmak üzere gönderilir. Ancak şehirde kime sorsa, Bizans mı? O çoktan bitti, her şey Osmanlı oldu, cevabını alır. Gyllius umutsuzluğa kapılmaya başlar. Resmi kaynaklar ona hiçbir şey sunmazken, Gyllius şehirdeki yaşlıların ve balıkçıların yerin altındaki şehirden bahsettiğini duyar. Masallar, söylentiler. Ama Gyllius, bir bilim insanının sezgileriyle bu masallarda bir gerçeklik payı olduğunu hisseder. Bir akşam, Ayasofya'nın yakınlarındaki küçük, ahşap bir evin misafiri olur. Yemek sırasında evin sahibi, mutfağının ortasındaki tahta bir kapağı açar. Gyllius'un gözleri fal taşı gibi açılır. Adam aşağıya bir kova sarkıtır ve birkaç dakika sonra yukarıya buz gibi berrak bir su ve içinde çırpınan canlı balıklar çıkarır. Gyllius şaşkındır. Burası şehrin göbeğidir, denizden kilometrelerce uzakta. Bu su nereden geliyor ve bu balıklar ışık yüzü görmeyen bu derinliklerde nasıl yaşıyor? Gyllius, o karanlık deliğe elinde titrek bir meşaleyle iner.
Karşısında devasa, ucu bucağı görünmeyen bir mermer ormanı bulur, Yerebatan Sarnıcı. Binlerce sütun, sonsuz bir yankı. Ama Gilius'un resmi raporlarında yer almayan, sadece kişisel, özel günlüklerinde geçen bir not vardır. Ve bu not, sarnıcın gerçek amacına dair korkunç bir ipucu verir. Sütunların arasında sandalla ilerlerken, en güneydeki duvarda, suya yakın bir noktada, meşalemle bile tam olarak aydınlatamadığım bir boşluk fark ettim. Duvarın içinde sanki hiç bitmeyen bir oyuk gibiydi. Oradan gelen hava akımı, sarnıcın durgun, nemli havasına hiç benzemiyordu. Sanki toprağın çok daha derinlerinden farklı bir boyuttan geliyordu. Sandalı kullanan genç yerel rehberim korkudan titriyordu. "Efendi Gilius," diye fısıldadı, "oraya gitmeyin. Oradan gelenler sadece su değildir. Halk, orada uyuyanları rahatsız etmenin lanet getireceğine inanır." Sanki bu devasa yapı sadece suyu depolamak için değil, daha derinlerdeki bir şeyi gizlemek, hapsetmek için inşa edilmişti. Ve o şey nefes alıyordu. Duyuyordum. Gilius'un bu el yazması notları onun De Topographia Constantinopoleos adlı eserinin günümüze ulaşmayan veya sansürlenmiş kısımlarında mı saklı? Osmanlı kayıtlarında bu türden olağanüstü olayların neden gizlendiği, kadim bilgilerin nasıl devlet sırrı haline geldiği üzerine spekülasyonlar yapılabilir. Roma İmparatorluğu'nun da bu tür yeraltı yapılarını sadece su için değil, aynı zamanda belirli ritüeller veya hatta daha eski varlıklarla bağlantı kurmak için kullandığına dair teorilere değinilebilir. Antik dönemde tapınakların altındaki yeraltı tünelleri ve kehanet odaları örnek gösterilebilir. Gilius'un notlarında bahsettiği nefes alma hissinin bir insan veya hayvan değil, devasa bir mekanizmanın veya jeolojik bir aktivitenin sesi olabileceği fikri ortaya atılır. Sarnıcın en gizemli noktasına gidelim. Medusa başları. Binlerce yıldır arkeologlar ve tarihçiler bize aynı basit açıklamayı sundu. Sütun boyları kısa kaldığı için bu başlar altına destek olarak kondu ve rastgele yerleştirildi. Sizce bu açıklama, dünyanın en titiz, en estetik, en mantıklı mimari dehalarından olan Romalılar için yeterli mi? Binlerce yıllık bir medeniyet, bu kadar önemli bir yapıda en korkunç, en güçlü mitolojik figürlerini rastgele mi atar? Hayır. Gerçek, çok daha derin ve çok daha karanlık. Medusa, Yunan mitolojisinde baktığı kişiyi taşa çeviren, dehşet verici bir varlıktır. Ama sarnıçtaki iki Medusa başının duruşuna dikkat edin. Biri yan, diğeri ise tamamen ters. Bu bir tesadüf değildir. Ezoterik tarihçilere ve antik mühürleme tekniklerini inceleyen araştırmacılara göre bu, çok özel bir mühürdür. Medusa'nın gözleri gökyüzüne ya da karşıya bakarsa, onun o ölümcül gücü, o lanetli bakışı dışarıya, yüzeye doğru yayılır.
Ancak başı ters çevirirseniz o korkunç bakışı yerin daha da altına, toprağın en derinliklerine, karanlık bir noktaya kilitlersiniz. O gücü dışarı çıkmasın diye hapsedersiniz. Peki, Medusa yerin altında neye bakıyor, kimin uyanmasını engelliyor, neyi koruyor? Sarnıcın mimarisi, Medusa başlarının yerleşimi, bunların hepsi tesadüfi detaylar değil, devasa bir anahtarın parçaları. Medusa sadece bir süsleme değil, o yeraltı dünyasının son gardiyanıdır. Gözleri kapalı, başı ters çevrilmiş bir gardiyan, içerideki korkunç bir varlığın dışarıya sızmasını engellemek için konumlandırılmış bir alarm sistemi ya da belki de dışarıdan kimsenin içeri girmemesi için konulmuş bir uyarı levhasıydı. Antik çağlardan gelen bir girmeyin işareti. Antik Roma ve Bizans mimarisinde benzer koruyucu figürlerin kullanımına dair örnekler verilebilir: gorgonlar, şeytan kovucular gibi. Bu figürlerin neden belirli yerlere, belirli pozisyonlarda yerleştirildiği açıklanır. Sarnıcın yapıldığı taşların Horasan harcı özelliklerine değinilir. Bu harcın sadece dayanıklılığı değil, aynı zamanda ses ve titreşimleri izole etme özelliği de olabilir mi? Medusa'nın mitolojik kökenlerine, Athena tarafından lanetlenmesi ve onun aslında başlangıçta bir rahibe olduğuna dair teorilere atıfta bulunularak, onun kurban değil, muhafız rolü vurgulanır. Medusa'nın sadece yerin altındaki bir şeyi korumadığı, aynı zamanda o şeyin varlığının bir sembolü olduğu iddiası ortaya atılır. Bazı efsanelerde yerin altında yatan kadim varlıkların sembollerinin ters çevrilerek güçlerinin nötralize edildiği inanışlarına değinilebilir. Petrus Gyllius'un notları bir başlangıçtı. Medusa'nın mühürlü gözleri bir ipucu. Ama asıl sır çok daha yakın tarihte, Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaşandı. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Yerebatan Sarnıcı'nda büyük bir restorasyon ve temizlik çalışması başlatılır. Tonlarca balçık ve yüzyılların birikintisi dışarı çıkarılırken, sarnıcın kuzeybatı duvarında bilinen hiçbir mimari plana uymayan tuhaf bir bulguya rastlanır. Mermer blokların arkasında pürüzsüz, simsiyah taşlardan örülmüş bir koridorun girişi bulunur. Bu koridorun Ayasofya'nın altına doğru değil, Marmara Denizi'nin derinliklerine doğru uzandığı fark edilir. O dönem anlatılan bir şehir efsanesine göre, tünele keşif amaçlı giren üç işçiden bir daha haber alınamaz. Resmi raporlarda teknik aksaklık veya havasızlık nedeniyle çalışmaların durdurulduğu belirtilse de, halk arasında dolaşan başka bir söylenti vardır. Tünele girmeyi başaran diğer işçiler, içeriden metalik, ritmik bir darbe sesi duyduklarını, sanki yerin altında devasa bir kalbin attığını iddia ederler. Bazıları ise insan sesine benzeyen ama hiçbir lisana uymayan fısıltılardan bahseder. Olayın ardından tünelin girişi dönemin askeri yetkilileri tarafından kurşun dökülerek ve üzerine devasa beton bloklar yerleştirilerek apar topar mühürlenir.
Bugün o betonun arkasında ne olduğunu kimse bilmiyor. Neden bir su deposundaki bir tünel bu kadar büyük bir aceleyle ve kalıcı olarak kapatıldı? Havasızlık mı? Yoksa içeride bulunan şey o kadar korkunçtu ki hükümet bile onun varlığını inkar etmeyi ve üzerini örtmeyi mi tercih etti? Bu sadece bir tünel miydi, yoksa bir şeye giden bir geçit mi? Ve o şey hala içeride mi bekliyor? O dönemki İstanbul basınındaki küçük gazete kupürleri aranır, kaybolan işçiler haberleri üzerine spekülasyon yapılır. Cumhuriyet'in ilk yıllarının modernleşme çabaları arasında bu tür batıl inançlara neden yer verilmediği, resmiyetin gizleme eğilimi vurgulanır. Yeraltı tünellerinin sadece İstanbul'da değil, dünyanın birçok antik şehrinde Roma, Kudüs, Petra varlığı ve buralardaki kayıp uygarlık veya saklanan sırlar efsaneleriyle bağlantı kurulur. Tünelin neden Marmara Denizi'ne doğru ilerlediği sorusu sorulur. Deniz altında da devasa tüneller ve yapılar olabilir mi? Atlantis veya kayıp başka bir batık şehre giden bir yol olabilir mi? Denizaltı arkeolojisindeki son bulgularla, örneğin Karadeniz'deki batık şehirler, bir bağlantı kurulmaya çalışılır. Şimdi, Gillius'un notlarında bahsettiği nefes alma sesine ve bin dokuz yüz kırklarda işçilerin duyduğu ritmik darbelere modern bilim ne diyor? Gelin bir de ona bakalım. iki binli yılların başında bağımsız bazı akustik araştırma ekipleri Yerebatan Sarnıcı'nda şaşırtıcı bir sonuç elde ettiler. Sarnıcın belirli bölgelerinde, özellikle de Medusa başlarının olduğu güneybatı ucunda, insan kulağının duyamayacağı kadar düşük frekanslı, sabit bir ses dalgası tespit edildi, on dokuz hertz. Bu, bilim dilinde infrasound olarak bilinen bir olgudur ve bilimsel olarak kanıtlanmıştır ki on dokuz hertzlik ses dalgaları insan psikolojisi üzerinde son derece güçlü etkiler yaratır. Bu frekans, insanlarda açıklanamayan bir korku, derin bir endişe, izlenme hissi, paranoya, mide bulantısı ve hatta halüsinasyonlara neden olabilir. Sarnıcı gezen turistlerin bazılarının aniden bayılması, başının dönmesi veya arkamda biri varmış gibi hissettim demesi sadece klostrofobiden ya da karanlıktan mı ibaret? Yoksa sarnıcın mimarisi, devasa sütunları ve benzersiz akustik yapısı, bu on dokuz hertzlik sesi güçlendirmek ve belirli bir bölgede yoğunlaştırmak için tasarlanmış devasa bir rezonatör, bir psikolojik silah mı? Bu sesin kaynağı yeraltı suları mı, jeolojik bir hareketlilik mi, yoksa sarnıcın çok daha altındaki devasa bir mekanizma mı? Eğer öyleyse bu frekans neyi koruyor? Veya daha korkutucusu neyi hapsetmek için kullanılıyor? Bu sesi yayan varlık ya da mekanizma binlerce yıldır insanları o mühürlü kapılardan uzak tutmak için bilinçaltına bir korku tohumu ekiyor olabilir mi? Infrasound'un hayvanlar üzerindeki etkilerine filler ve kaplanların avlanma taktikleri değinilir.
Bu seslerin neden insanlarda rahatsızlık yarattığı, beynin hayatta kalma mekanizmalarını nasıl tetiklediği açıklanır. Sarnıcın mimarisinin akustik özelliklerini, özellikle suyun ses dalgalarını nasıl ilettiğini veya yansıttığını detaylandırılır. Antik uygarlıkların Mısırlılar, Mayalar tapınaklarında veya piramitlerinde benzer akustik düzenekler kullanarak insanları transa geçirme veya korkutma tekniklerine değinilir. Yerebatan sarnıcının altındaki bir fay hattının bu titreşimleri yaratıp yaratmadığı veya yapay olarak mı üretildiği sorusu ortaya atılır. Bu frekansın antik bir savunma sistemi olabileceği teorisi üzerinde durulur. Bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Tarih sadece geçmiş değildir, bugünü şekillendiren gizlenmiş bir aynadır. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsan Velora Zyra'yı takip et ve kanalıma abone ol. Çünkü burada unutturulanlar, sessiz kalmış gerçekler ve saklanan sırlar gün yüzüne çıkar.